Evet, not tutmak çok önemli bir şeydir not tutmak. Not tutmak için tabii ki vazgeçilmezimiz not defterleri. Bunlar asla yerine hiçbir dijital uygulama tutamaz. Neden? Çünkü bunlar kolaydır. Kullanması kolaydır. Telefonlarımızda bir sürü not uygulaması var. Her markanın kendisi için bir not uygulaması var. Onun haricinde Evernote, OneNote gibi çok fazla uygulama var. Neredeyse hepsini denedim. Benim kullandığım telefonumda bulunan not uygulamasını şimdi size paylaşacağım. Telefonumda Google Keep isimli bir not tutma uygulaması var. Bu not tutma uygulamasını seçmemin birkaç sebebi var. Bunlardan ilki arayüzünün çok kolay olması. Çünkü not tutmak hızlı bir eylemdir. O yüzden de arayüzünün çok kolay olması lazım benim için. İkinci sebep ise bilgisayarımla aynı anda senkronize olması. Zaten Gmail kullanıyorum. Hepimiz Gmail kullanıyoruz çoğunlukla. Gmail hesabımla, Gmail dokümanlarla ve bütün Gmail uygulamalarıyla senkron çalışan, ne not aldıysam telefonuma aynı anda bilgisayarımda görebileceğim ya da bilgisayarımda ne not aldıysam anında telefonumda görebileceğim bir uygulama seçmem gerekiyordu. Ben de uzun zamandan beri Google Keep kullanıyorum. Google Keep nasıl kullanılıyor? Hem telefondan nasıl kullanılıyor hem de masa üstünde nasıl kullanılıyor? Bir internet sitesinden nasıl kullanılıyor? Uygulama olarak nasıl indirilebilir? Bu derste bunu anlatacağım. Öncelikle telefondan nasıl kullanıldığıyla başlayalım. Söylediğim gibi Google Keep'in en öne çıkan özelliği basit olması. Şu an kendi hesabımla değil başka bir hesapla Google Keep açtım. Çünkü çok fazla kişisel not vardı içinde. Google Keep gördüğünüz üzere, ekranda gördüğünüz üzere çok basit bir uygulama. Not almak için sağ alt taraftaki artı tuşuna basıyorsunuz ve bir not kısmı çıkıyor karşınıza. Bir başlık yazmanız gerekiyor. Bakkal listesi diyelim. Bakkalda ne alacağımızı yazalım. Ekmek, su, şeker ve pil alacaksak bunların notunu alalım. Basit bir şekilde evet şu an notumuzu aldık. Aynı anda bilgisayarımda da bu not şu an ulaşılabilir durumda. Bunu bu şekilde kullanabilirim yahut bunu bir onay kutusu, bir liste haline getirebilirim. Ekmeği aldım, aşağı gitti. Suyu aldım, aşağı gitti. Şeker aldım. Şekeri tekrar alacağım. Suyu tekrar alacağım. Gördüğünüz üzere tekrar bunları liste halinde yerlerini de değiştirerek kullanabilirim. Onun haricinde bir resim, fotoğraf eklemem gerekiyorsa fotoğraf çek sekmesinden hemen bir fotoğraf çekebilirim. Resim ekle dersem galerimden bir resim ekleyebilirim ya da çizim yapmak istersem de buraya bir çizim yapıp bunu da notuma iliştirebilirim. Gördüğünüz üzere notum aşağıda, yaptığım çizimde üst tarafta. Onun haricinde bir ses kaydı eklemek istiyorsam bir ses kaydı da ekleyebilirim. Mesela ekleyeyim bir ses kaydı. Şu an ekleyemem çünkü Bir yandan telefon ekranını kaydettiğim için şu an ekleyemem ama ses kaydı ekleyebilirsiniz. Sesli notları tutabilirsiniz. Bunlar hem çektiğiniz fotoğraflar hem ses kaydı da anında bilgisayarınızla senkronize bir şekilde çalışıyor. Buradan aldığım notları oradan görebiliyorsunuz. Onun haricinde ortak çalışma alanı oluşturabiliyorsunuz. Yani Google Keep kullanan bir başka arkadaşınızla bir notu ortak kullanabiliyorsunuz. İkiniz değiştirip ikiniz kontrol edebiliyorsunuz. Renklerini değiştirebiliyorsunuz. Notları farklı renklerde kaydedebiliyorsunuz. Ben şöyle yapıyorum. Mesela okulla ilgili notları mavi, işle alakalı notları sarı gibi kodlarla kullanıyorum. Onun haricinde Google Keep'te işime yarayan çok önemli özelliklerden bir tanesi şu. Mesela bir tane daha okul başlıklı bir not tutalım. Ders çalış diyelim. Bir hatırlatma ayarlayabilirsiniz. Ne zaman ve nerede size hatırlatacağını ayarlayabilirsiniz. 11 Mayıs'ta öğleden sonra saat 1'de hatırlat. İsterseniz bunu günlük, haftalık ya da sürekli tekrar edecek şekilde ayarlayabilirsiniz. Ya da tekrarlanmasın, bir kere yapsın diyebilirsiniz. Yahut yer belirtebilirsiniz. Yani ben okul bahçesine girdiğimde, şu adrese geldiğimde bu notu bana hatırlat diyebilirsiniz. Bu da çok önemli özelliklerden bir tanesi. Pinleyebilirsiniz. Eğer pinlerseniz bir notu sabitlenenler kısımda, üst kısımda gördüğünüz üzere yer alacaktır. Onun haricinde etiketleme kısmı çok güzel bence. Arşivleyebilirsiniz. Ama biten notları arşivleyebilirsiniz. Arşivden sürekli olarak kontrol edebilirsiniz gerektiği zaman. Pinlemeyi kaldırabilirsiniz. Çok önemli özelliklerden bir tanesi şu: etiketler. Bir etiket oluşturun. Mesela okulla alakalı tüm notlarınızı okul etiketinde toplayacaksanız eğer ya da işle alakalı olanları iş etiketinde toplayacaksanız eğer, bir not aldıktan sonra notun alt kısmına iş ve okul olarak etiket ekleyebilirsiniz. Bakın bir tane daha not alayım. Başlık bu sefer iş olsun. Notumuz da para kazan olsun. Bu iş etiketinde olmasını istiyorum. Bakın buradan tıkladım. Sonrasında ne işe yarayacak? Etiketler kısmından şu üst taraftaki menüyü açtığım zaman iş kısmına tıkladığımda sadece iş etiketine tanımladığım notları bana gösterecek. Böylelikle de ne olmamış olacak? Karışıklık olmamış olacak. Kolayca ulaşabilmiş olacağım. Mesela şifreler şifre etiketinde. Onun haricinde işte şiir yazıyorsanız şiirler şiir etiketinde.
Dersler ders etiketinde gibi etiketleyebilirsiniz. Dediğim gibi arşivleyebilirsiniz. Tek önerim çok fazla etiket oluşturmayın. Genel başlıklar halinde yapın bu işi. Çünkü bir yerden sonra 50 tane etiket olduğu zaman bu sefer hangi etikette bir konuyu hangi etikete kaydettiniz onu hatırlamakta zorlanabilirsiniz efendim. Evet, notlarım da gördüğünüz üzere burada ana sayfada görülüyor. Sıralamayı değiştirebilirim. İstersen bu şekilde her notu yan yana ekleyebilir. İstersen de liste halinde bana gösterebilir. İstediğim zaman da dönüp özelliklerini değiştirebilirim. Mesela bunu iş etiketini bu renkte yapayım. Diğerlerini başka renkte yapabilirim. Şu an bunların hepsi aynı zamanda ne oldu? Bilgisayarıma da senkron olmuş oldu. Uzun bir yazıyı mesela not ettim diyelim. Ne yapacak? Dokümanla Google Doküman hem Google Keep üzerinden bilgisayardan alabilirim hem de Google Dokümanlara ekleyebilirim. Doküman olarak bana verir. Bir konu daha var. Bir link kaydedeceksiniz. Linki de tıklanabilir şekilde kaydediyor. Bu da aklınızda bulunsun. Ya da mesela Chrome'a girdiniz. Orada bir Chrome'dan bir internet sitesi açayım. Bu sayfayı kaydetmek istiyorsam paylaş bölümünden notlar Google Keep'i seçtiğim zaman bunu direkt Google Keep'in içerisine kaydedebilirim. Şöyle bakalım. Evet, gördüğünüz üzere bu linki kaydetti. Ben bunu tıkladığım zaman istersem yanına not da yazabilirim. Bu linke tıkladığım zaman da o sayfaya gidecek anlamına geliyor. Bakalım aynı uygulama masa üstünde nasıl çalışıyor? Evet, Google'dan keep.google.com adresine girerek bilgisayarın üzerinden Google Keep'e ulaşabilirsiniz. Yahut Google'a Google Keep yazabilirsiniz. Nasıl kayıt olacağını anlatmayacağım. Gmail hesabınızla oturum açtığınız zaman zaten kaydolmuş olacaksınız. Gördüğünüz üzere az önce telefonda kaydettiğim notlar bilgisayarıma da internet sitesinde eklenmiş oldu. İnternet sitesinde 3 farklı türü var Google Keep'in. Bu arada iOS'larda da Apple araçlarda da çalışıyor Google Keep. 3 farklı versiyonu var Google Keep'in. Bir tanesi Chrome uzantısı olarak ekleyebiliyorsunuz. Şöyle bakın, kısa yol olarak benim masa üzerimde var. Buradan hemen bu sayfaya ulaşabiliyorum. Bir uygulama olarak ulaşabiliyorum. Yahut böyle internet sitesi üzerinden kullanabilirsiniz Google Keep'i. Evet, az önce aldığım notlar burada. Bakın hemen şimdi telefonumdan bir not daha alacağım. Başlığımız bilgisayar olsun. Notumuzda senkron etmek. Senkron Evet, şu an hemen telefonumdan bir not ekleyeceğim. Nasıl senkron olduğunu, ne kadar hızlı senkron olduğunu görmenizi istiyorum. Başlığımız bilgisayar olsun. Notumuz da senkron olsun. Bir etiket de ekleyelim. Bu da işle alakalı bir not olmuş olsun. Şu an kaydettim. Gördüğünüz üzere hemen buraya düştü notum. Yine gayet kolay anlaşılır bir arayüzü var. Not alın kısmına not alıyorum. Başlık kısmına başlığımı yazıyorum. Bir reminder, bir hatırlatıcı eklemek istiyorsam bunu bana 12 Mayıs'ta akşam saat 18'de ya da işte hangi saatte istiyorsam özel kısmını ayarlayabilirim. Ve günlük olarak bu notu bana hatırlatsın. Dediğim gibi birini eklemek istiyorsam mesela kendimi ekleyeyim. Bu not artık iki kişinin ulaşabileceği bir not. İkimiz de bu notu düzenleyebiliriz artık. Rengini değiştirmek istiyorsam rengini değiştirebilirim. Bir resim ekleyebilirim. Bunu arşivleyebilirim. Onun haricinde notu silebilirim. Etiket ekleyebilirim. İş etiketi ekleyelim buna. Onun harici çizim ekleyebilirim telefonda olduğu gibi. Onay kutuları gösterebilirim. Yani liste şekline getirebilirim. Google dokümanlara aktarabilirim. Bilgisayarda böyle bir özellik de var. Google dokümanlara direkt doküman olarak aktarabilirim. Sonra da Word olarak alabilirim. Hiç uğraşmamış olurum kopyala yapıştırla. Bu arada hemen uyardı beni, etiket eklerken illaki etiketler kısmından seçmenize gerek yok. Hashtag yazarsanız zaten etiketlerinizi hemen gösterir. Siz de onlardan bir tanesini seçebilirsiniz. Zaten eklemiştim iş etiketini. Onun haricinde pinleyeceksem, yani en üstte sürekli olarak en üstte görünmesini istiyorsam pin işaretini de tıklıyorum ve kapat dedim. Gördüğünüz üzere sabitlenmiş bir şekilde, pinlenmiş bir şekilde notum en üstte gözüküyor. Onun haricinde tarih sırasına göre diziyor. Liste halinde ya da bu şekilde eklendikçe alt tarafa doğru uzayacak şekilde bunu kullanabilirim. Koyu teması var.
Koyu temada özellikle akşamları okurken bir şeyler okuyacaksanız buradan kolaylık sağlıyor. Ben koyu temayı seviyorum genel olarak. Ayarlar kısmında yeni öğeleri alta ekle var. Yani alta doğru sıralamış olacak. İşaretli öğeleri alta taşı. Hani liste yaptığımızda bir öğeyi işaretlediğimiz zaman onu alt tarafa yapıldı olarak gösterecek. Zengin bağlantı ön izlemelerini göster. Yani az önce internet sitesi eklediğimizde onu ön izlemeli olarak şu şekilde ön izlemeli olarak gösteriyor. Buradan bunu seçiyorsunuz. Bu değilse eğer sadece bir not olarak gösteriyor. Koyu temayı etkinleştir. Zaten bunu seçer de kaydedersek açık temaya tekrar geçmiş olacak. Evet, Google Keep Cloud'da çalışıyor. Yani Cloud teknolojisiyle çalışıyor. Yani bütün data sürekli olarak taşınabilir oluyor. Zaten Gmail kullanıyorsanız efendim Google Keep gayet işinizi görecek basit bir uygulama.